Bunların dertleri ne? Neden karaya saldırıyorlar? Boğaz'dan geçemediler ama bir şekilde Boğaz'dan gemileri geçmek zorunda İstanbul'a ulaşmaları için. Bunun için de ne yapıyorlar? Karadan saldıracaklar. 25 Nisan sabahı Anzak askerleri. Anzak dediğimiz olay Avustralya ve Yeni Zelanda birliklerinin bir arada bulunmasına deniyor. Bu birlikler İngiltere'nin hakimiyeti altında buradan çıkartma yapıyor. Fakat şu durum var. Şanslıyız. İyi ki de şanslıyız tabii ki de. Onların istediği çıkartma Kabatepe'ye. Bakın biz buradayız şu an. Kabatepe'yi çıkartma yapacaklar. Asıl plan bu gece. Gece 2'de geliyorlar. Zifiri bir karanlık var ama ortalığı göremiyorlar tabii ki de. Fırtınayı hesap edemiyorlar. Ve yanlışlıkla 1,5 kilometre geriye, buraya. Çok yanlış bir yere çıkartma yapıyorlar. Neden çok yanlış bir yer? Şimdi bunların amaçları ne? Kıyı kesime gelecekler ve sonrasında bölgenin en yüksek tepelerini ele geçirecekler. Efendim en yüksek tepelerden birisi Conk Bayırı. Yaklaşık 262 rakıma sahip bir yer. Bakın şurası gösterdiğim yer. Conk Bayırı'nın olduğu bölge burası. Sonra buraya geleceğiz. Bakın iki tane tepe. Conk Bayırı ve Çimentepe. Şimdi birisi 302 rakım, birisi 262 rakım. Yani 262 metre. Bu iki yeri ele geçirmek. İlk amaç Conk Bayırı'nı ele geçirmek. Peki ne yapacaklar? Buradan çıkacaklar. Conk Bayırı'nı ele geçirecekler. Normalde onların planı Kabatepe'den çıkıp Conk Bayırı'na gelmek, çünkü düzlük bir alan. Evet. Bir de şuraya bakın. Yüksek. Nasıl yapacaksınız? Nasıl gideceksiniz? Orada bekleyen Türk askerleri var. Çok zor yani. Yanlışlıkla buraya geliyorlar. Normalde 1,5 kilometre gerideydi. Düzlük bir alandan böyle yatay bir şekilde gideceklerdi. Fakat yanlış hava durumundan dolayı fark edemiyorlar. Gemiler buraya gelince de çaresiz kalıyorlar artık. Hani çıkartma yapmak zorundayız. Karaya girmek zorundayız diyorlar. Conk Bayırı'nı ele geçirdikten sonra buradan hemen Eceabat'a inecekler. Bakın buradan Eceabat, Eceabat'tan da Kabatepe dediğimiz bölgede şöyle bir üçgen düşünün. Gelibolu Yarımadası'nı ikiye bölecekler. Burayı ikiye böldüm mü bu bölgeye, güney kısmına herhangi bir yardım gidemeyecek. Yardım gidemediğinde de ne olacak? Bakın burada Kilitbahir var. Kilitbahir parçalanacak. Bizim kıyı kesimdeki toplarımız parçalanacak ve gemiler rahatlıkla İstanbul'a doğru gidebilecek. Bu ana amaç. Hedefledikleri olay bu. Tüm dertleri bu karada. Fakat yanlış çıkartma yaptıkları için, tabii ki kahraman askerlerimizi bir kenara bırakıyorum. Yanlış yere çıkarma yaptıkları için bu savaş 8,5 ay sürüyor. 8,5 ay boyunca aslında pek çok farklı savaş oluyor. Bir tane savaş olmuyor. Bunu da söyleyelim. Ve Anzak günlüklerine baktığımızda Anzak askerler şunu diyor. Bakın bu çok ilginçtir. Yaklaşık en başta 3000 tane asker çıkıyor. Karşı tepede de bizim 3 farklı birliğimiz var. Her birlikte 80 tane askerimiz var. Bakın Anzak şimdi buradan çıkartma yaptılar. Bizim bir birliğimiz burada. Yani o tepeden karşılama yapacak. 80 tane asker.
Bir diğer birliğimiz bakın şu bölgede. İbradalı Hayrettin Bey, Hayrettin Paşa. Bir diğeri de hemen şu kısımda. Ve üç farklı birlik aslında tek bir tümen, yaklaşık 240 tane asker demek. Bunlar 3 farklı bölüme ayrılıyor ve 80 kişilik grup en başta yaklaşık 2000 kişi karşılıyor. Fakat tabii ki de o 80 kişiden 3-4 tane askerimiz sağ kalıyor. Ve buna da İbradalı Hayrettin Paşa yardıma koşuyor. Buradan tabu tepenin olduğu bölüme doğru yardıma geliyor. Oyalamaya çalışıyor. Ve sonrasında tabii ki onun da birlikleri azalıyor. Yaklaşık 13-14 tane kişiye düşüyorlar. Sonrasında çok efsanevi bir söz ortaya çıkacak. Onu yukarıda söyleyeceğim tabii ki Atatürk tarafından.
Ya bizi şey yaptırma, heyecanlandırma. Ya söyleyeceksen söyle şunu.
Tadı kaçmasın. Orada.
Orada yerinde.
Yerinde. Şimdi o bir kenara.
Kalbi batıyor ya.
<laughs> O bir kenara.